Por nuestros aficionados que hoy nos han empujado a, a esta victoria.
Bugün hak ederek kazandığımız bir maç olduğunu, hak ederek kazandığımız bir galibiyet olduğunu ifade ederek sözlerimi başlayayım. Maçın doksan dakikalık bölümünde neredeyse tamamında maçı domine eden taraftık. Belki ilk yirmi dakikalık bölümde biraz maçın tabii ki önemini düşününce, stadyumun tamamıyla dolu olduğunu düşününce belki biraz endişeli bir halimiz vardı başlarken ama o yirmi dakikalık bölüm haricinde neredeyse maçın tamamını domine eden taraf olduk. Hak ederek bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum bugün. Hem oyuncularım adına, hem taraftarlarımız adına, hem tüm kulübümüz ve bütün kulüp çalışanlarımız adına çok mutluyum. Onlar adına hep beraber çok büyük bir galibiyet aldığımıza inanıyorum. Evet, aslında bu konu hakkında bayağı da konuşmuştuk. Daha önce de ifade etmiştim aslında. Transfer sezonu özellikle son döneminde aramıza kattığımız isimler çok önemli oyuncular. Gerçekten yetenekli oyuncular. Onların da katılımıyla birlikte takımımızdaki rekabeti de arttırdık. Bu da takım içerisinde çok büyük bir fayda sağladığını iletebilirim aslında sizlere. Bugünkü maç kadrosunu da şöyle düşünebilirsiniz. Bugün yirmi bir kişilik bir maç kadromuz vardı. beş oyuncumuzu dışarıda bırakmak zorunda kaldık ve yine üç tane de sakat oyuncumuz vardı. Bu da dolayısıyla geniş bir kadromuzun olduğunu gösteriyor. İyi bir kadromuz olduğunu gösteriyor. Bu da takım içerisindeki rekabeti arttırması dolayısıyla gayet de takıma faydalı bir durum olduğunu ifade edebilirim. Kamp özelinde de şunu söyleyebilirim size. Kamp boyunca bütün arkadaşlarımızla birlikte, bütün takım arkadaşlarımız, oyuncularımız hepimiz çok çalıştık. Gerçekten büyük bir fedakarlık örneği gösterdiler. Çok iyi bir çalışma örneği gösterdiler. Şimdi de bunun meyvelerini toplama zamanı. Abdülkadir Ömür'le başlayalım isterseniz. Abdülkadir Ömür maçın ilk yarısında kasında bir ağrı hissetmişti. Devre arasında onunla konuştuktan sonra ikinci yarıda böyle bir risk almak istemedik. Dolayısıyla o yüzden kendisini oyundan aldık. Kasında hissettiği ağrı dolayısıyla ikinci yarıya devam etmesini düşünmedik. Paul Onuachu da yine maçın ilk yarısında bileğinde bir ağrı hissetmişti. O da ağrıda devam etmek istediğini aslında ifade etmişti. Onun da maçın hemen başlangıcında aslında ağrısının arttığını, dolayısıyla onunla devam edemeyeceğini gördük ve hemen iki, iki dakika sonra, ikinci yarının başlangıcından iki dakika sonra onu da oyundan aldık. Nicolas Pepe çok uzun bir süredir sizin de bildiğiniz gibi takım antrenmanı yapma fırsatı bulamamıştı. Geçen sezonun da son dönemlerinin özellikle önemli bir bölümünde sakat geçirdiği için dolayısıyla onun da hazırlanabilmesi için belli bir sürece ihtiyacı olacak. Onu da en iyi şekilde, en optimal şekilde hazırlamaya, en kısa zamanda takımımıza katmaya yine çalışıyoruz. Bunun üzerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hüseyin Türkmen beş haftalık daha bir toparlanma süresine ihtiyacı olacak. beş haftalık bir rehabilitasyon sürecinden sonra o da takımımıza katılacak. Joaquin Fernandez, onun da bir sonraki milli arada bizimle birlikte olmasını, takımımızla birlikte tamamen çalışmalara başlamasını düşünüyoruz. Yine Orsic'te Şubat ayı civarında takımımıza katılacağını düşünüyoruz.
Beşiktaş gibi bir rakibe karşı oynuyorsunuz. Dolayısıyla böylesine rakiplerle oynarken acı çekmeniz normaldir. Tabii ki bir direnç koymanız gerekir ortaya. Bugün takımımıza baktığınızda genelde çok motive, agresif, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir takım gördük sahada. Böylesine bir seviyeyi yakaladığımızda, böylesine bir oyunu açıkçası devam ettirdiğimizde rakip tanımadan kazanamayacağımız hiçbir maç olmadığını düşünüyorum. Her maçı kazanmaya aday olacağımızı düşünüyorum ben. Tabii ki bu seviyede devam etmeliyiz yine aynı şekilde bütün takım olarak. Mutluyuz tabii ki sadece üç gol attığımız için değil, aynı şekilde güçlü bir rakibe karşı oynarken de rakibe hem gol atma fırsatı vermeden hem de savunmada önemli bir bütünlük örneği göstererek kazandığımız için çok mutluyuz. Yine tabii ki acı çekerek kazanıyorsunuz. Yine tabii ki fedakarlık yaparak kazanıyorsunuz. Çünkü bu tür maçlarda ve bütün maçlarda oynadığınız bütün müsabakalarda acı çekmezseniz kazanamazsınız. Biz de bunun örneğini gösterdik yine bugün. Bugüne özel bir duran top çalışmamız yoktu aslında ama şöyle ifade edebilirim size. Takımımızın gerçekten uzun boylu olduğunu siz de biliyorsunuz. Aramıza katılan oyuncularımızla birlikte Ryan'la, ben'le, Onuachu'yla, Mendy ile birlikte gayet uzun bir takımımız vardı. Dolayısıyla kornerlerde, duran toplarda, faullerde, özellikle yan atışlarda bunun meyvesini alabileceğimizi, buralardan bir şeyler çıkarabileceğimizi biliyorduk. Aynı şekilde bu duran topları da çok iyi atan, yani topun nerede olmasını istiyorsak, topa nerede ihtiyacımız varsa o an o duran topta oraya atabilecek oyuncularımız da mevcut. Sizin de bildiğiniz gibi yine bunların arasında Bakasetas'ı sayabiliriz, Abdüş'ü sayabiliriz, Enis Bardi'yi sayabiliriz. Bu oyuncularımızla birlikte önümüzdeki maçlarda tabii ki çalışacağımız, üzerine yapacağımız organizasyonlarla birlikte rakiplerimizi şaşırtarak buradan bir fırsatlar elde etmeye çalışacağız yine. Maçın tek hedefi bizim adımıza maçı kazanabilmekti. Dolayısıyla bütün planlarımızı maçı kazanabilmek, nasıl kazanacağımız üzerine yapmıştık. Larsen de sizin bildiğiniz gibi milli arada oynadığı ilk milli maçtan sonra yedi gün idman yapma fırsatı bulamamıştı. yedi gün sakatlığı dolayısıyla idmanlardan uzak kalmıştı. Eren ise o milli arada hep bizimle birlikteydi. O da çalışmalarını sürdürmüştü. Yine özellikle belki son maça bakacak olursanız yaptığımız değişiklikler de vardı. Mendy Doğucan değişikliği. Doğucan'ın oynadığı bölgede bugün Mendy'yi oynattık Doğucan'ın aramızdan ayrılışından sonra. Yine Enis Deniz'in oynadığı bölgede, Santrafor bölgesinde de bugün Onuachu'dan faydalanmaya çalıştık. Bu yeni gelen oyuncularımızı oynatırken hedeflerimiz de vardı tabii ki. Yeni gelişlerini düşünerek, içeride oynadığımızı düşünerek, taze, hazır oyuncular olduğunu düşünerek onlardan bugün faydalanmaya çalıştık. İkisi de çok büyük takımımıza fayda gösterdiler. Örneğin Paul Onuachu bugün bir golle bize katkıda bulundu. Mendy de yine aynı şekilde hem savunmada kompakt kalmamızı sağladı hem de bazı durumlarda hücumda da daha bize yardımcı olmaya çalıştı. Gayet bir iyi bir oyun çıkardı. Yanındaki orta sahada onunla beraber oynayan Abdüş'le, Baka'yla, diğer oyuncularımızla birlikte gayet iyi bir oyun ortaya koyduğunu düşünüyorum ben. Değişiklikler hakkında şunu ifade edebilirim.
Abdüş değişikliğinde Abdüş'ün sakatlığı dolayısıyla bir değişiklik yaptık ama değişiklik yaparken şunu da aynı şekilde şunu iletmiş olalım çünkü şunu da görebilirsiniz. Değişiklikteki amacımız Trezeguet'i de oyuna alırkenki amacımız iki sıfırı korumaktan ziyade üçüncü golü bulabilmekti. Dolayısıyla takımı geri çekmek değil, tamamıyla daha da belki öne atabilmek, daha da öne çıkartabilmek adına bir değişiklik yapmıştık. Onuachu değişikliği yine sizin bildiğiniz gibi aslında sakatlık dolayısıyla oldu ama doğal bir değişiklik diye ifade edildi. Çünkü santrafor çıktı, yerine başka bir santrafor girdi. O şekilde devam etmeye çalıştık oyuna. Maçın özellikle son bölümünde de orta sahada biraz düştüğümüzü görünce Berat'la o bölgeyi biraz daha güçlendirip orada biraz daha direnç kazandırmak istedik. Yine Fountas değişikliğiyle de birlikte biraz da kanatlarda özellikle bulabileceğimiz alanlardan faydalanıp biraz da takımımıza hız katabilmek adına Fountas değişikliği yaptık. Doğrusunu söylemek gerekirse işler bizim adımıza bugün iyi gitti. Ama şunu da net olarak ifade edebilirim ben de. Daha da iyi olabiliriz. Daha da iyi bir oyun ortaya koyabiliriz ve açıkça da ifade edebilirim. Bunu daha da iyi yapmak adına çalışıyoruz. Hep beraber mücadele ediyoruz bu konuyla ilgili. Tersten başlayalım. Hakemle ilgili olarak çok fazla konuşmak istemiyorum. Hakemle ilgili çok fazla konuşma gereği olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hakem hakkında çok fazla yorum yapmayacağım dolayısıyla. Taraftarlarımız, taraftarlarımız bize bu şekilde destek verdiklerinde, onlar bizi bu şekilde bizim yanımızda olduklarında o başaramayacağımız hiçbir şey yok. Onların bu desteği hem maç öncesinde hem maç sırasında hem de maç sonundaki gösterdikleri inanılmaz destek bize çok büyük bir güç veriyor. Aynı şekilde doksan dakika boyunca oyuncularımız da o desteğe layık olabilmek adına sahada ölümüne mücadele veriyorlar. Oyuncularımdan istediğim her zaman bu oluyor. Taraftarların bu desteğin karşılığını verebilmemiz gerek diye düşünüyorum. Dolayısıyla inanılmaz bir destek verdiler maç boyunca bize. Takımımızın agresifliğinden gayet memnundum. Takım gayet iyi bir oyun ortaya koyduğunu düşünüyorum. Ve şunu da söyleyebilirim aslında, siz değişiklikten bahsetmiş, bahsetmiştiniz, takımın içinde gördüğünüz, takımda gördüğünüz değişiklikten bahsetmiştiniz. Hem biz hem siz aslında takımımızın sezon öncesi kampında ve bütün bu süreçte nasıl çalıştığına çok yakından şahit oldunuz diye düşünüyorum. Aslında biz de bunu gördük. Biz de bu sıkı çalışmanın, bu yaptığımız bütün çalışmaların, o işin aslında şu an meyvelerini alıyoruz diye düşünüyorum ben. Çünkü forma geldiğinizde, o forma, istediğiniz o forma ulaştığınızda tabii ki çok büyük şeyler başarabiliyorsunuz. Hala önümüzde kat edeceğimiz, gelişeceğimiz, daha da büyüyeceğimiz alanlar olduğunu ifade edebilirim. Ve yine aynı şekilde de takımdaki değişiklikleri şurada da tabii ki ifade edebiliriz. Son on beş günlük süreçte özellikle aramıza kattığımız, takımımıza transfer olan oyuncularımızın da tabii ki çok büyük bir payı var bunda. O oyuncularımızla birlikte, elimizdeki oyuncularla birlikte gayet hep beraber çok iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum ben.